Arkadaşlar merhaba, ben Himmet Can. Şimdi 11. derste determinantları başlamıştık. Biraz o konuda devam ettik. Tam olarak bitiremediğimi söylemiştim. Şimdi 12. derste, lineer cebirin bu 12. dersinde determinantların uygulamaları ve temel özellikleri üzerinde duracağız. Başlığımız arkadaşlar, dersimizin başlığı determinantların uygulamaları. Şimdi determinantları daha verilen bir matrisin determinantını daha basit bir yoldan nasıl elde edebiliriz? Bu derste aşağı yukarı temel olarak bunun üzerinde duracağız. Şimdi ilk önce üçgensel matrisleri tanıtmak istiyorum arkadaşlar. A matrisi bakarsanız asal köşegenin altı tamamen 0, 3x3 tipinde, yukarısı asal köşegenin üstü sayılar. Buna üst üçgensel. Benzer olarak asal köşegenin üstü tamamen 0, altı sayılarsa buna sayıların olduğu kısım bir üçgen olduğu için buna, orası da bir üçgen olduğu için buna alt üçgensel. Buna da asal köşegenin üzerindeki terimler sayı, altı ve üstü tamamen sıfırsa buna bir diagonal matris diyoruz. Birim matris de arkadaşlar özel olarak diagonal bir matristir. Bu matrisler aynı zamanda alt üçgensel ya da üst üçgensel matrisler olarak da bakılabilir. Şimdi arkadaşlar bir alt üçgensel matrise bakalım. 4x4 tipinde. Bunun determinantı nasıl hesaplanır? Determinant birinci satıra göre hesaplarsam A11 çarpı büyük A11, yani A11 işaretine 1 1 daha 2, onun bulunduğu satır ve sütunu silersem ne kalır elimde? Burası kalır. Bu 0 çarpı bir şey gelmez. 0 çarpı bir şey gelmez. İşte 0 0 olduğu için bir şey gelmez. O halde A11 çarpı geri kalan buranın determinantı yazdım. Burası yine arkadaşlar birinci satıra göre determinant hesaplarsak ne demiştik? Sıfırı en bol olan satır ya da sütuna göre determinant hesaplamak iyidir. O halde ne olacak? Birinci satıra göre hesaplarsak A11 çarpı birinci satır A22 aldım onu yuvarlığa diyelim. Onun bulunduğu satır ve sütunu sildim. Geri kaldı burası A11 çarpı A22 işareti 2, birinci satır birinci sütun 3x3 tipinde birinci satır birinci sütun 1 1 daha 2. Dolayısıyla 2 çift işareti artı A11 çarpı A22 şu 2 çarpı 2 tipinde geri kalan Determinant bu da ne olacak? Asal köşegen çarpı eksi bu taraf 0 çarpı 4, hiçbir şey gelmez. Neticede bu 4 çarpı 4 tipinde alt üçgensel matrisin determinantı A1 1, A2 2, A3 3, A4 4. Yani nedir arkadaşlar? Asal köşegen üzerindeki terimlerin çarpımıdır. O halde burada görüldüğü gibi n çarpı n tipindeki bir A matrisinin alt üçgensel, üst üçgensel ya da diagonal olması durumunda determinantı asal köşegen üzerindeki terimlerin çarpımıdır. Şu anda bu üst üçgensel bir matris örneğimize bakarsak asal köşe üst üçgensel olduğu için asal köşegen üzerindeki terimlerin çarpımı, yani 2 kere 2 4, 4 kere 3 12. Bu diagonal bir matris. Dolayısıyla bu da asal köşegen 4 kere 5 20, 20 çarpı 2 de 40'tır. Bunun determinantı. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Asal köşegen üzerindeki terimleri çarpıyoruz sadece. Yaptığımız iş bu. Ne zaman? 3 tip matriste alt üçgensel, üst üçgensel ve diagonal matriste şurada ispatladığımız gibi matrislerin bu üç tipteki, 3 farklı tipteki, yani alt üçgensel, üst üçgensel ya da diagonal matrislerin determinantları asal köşegen üzerindeki terimlerin çarpımıdır. Elbette birim matris, şuna bakarsak arkadaşlar, birim matriste asal köşegen daima 1 1 1 diye devam ettiği için ne olacak? Determinantı, birim matrisin determinantı da ne olacak arkadaşlar? 1 olacaktır. Şimdi determinantın özelliklerine gelirsek, bu özellikler arkadaşlar aşağıda 8 tane yazdığım özellikler satır için verildiğinde aynı zamanda sütun içinde geçerlidir. Yani bu aşağıda vereceğim özellikler satır için sadece söylenmiştir ama sütun içinde geçerlidir. Yani satır lafı yerine sütunu koyarsanız bu özellikler yine geçerlidir. Birinci özellik, A matrisinin herhangi bir satırı tamamen sıfırsa determinant sıfırdır. Niçin? O tamamen sıfır olan satıra göre determinantı açarsam 0 çarpı büyük A yok, 0 çarpı büyük A yok. Yani netice 0 olur. A'nın herhangi iki satırı eşitse, yani A eşit iki satıra sahipse yine determinant sıfırdır.
Üçüncü özellik, A'nın bir satırı bir başka satırının bir katıysa yine determinant sıfırdır. Bu dördüncü özellikten görülecek biraz sonra arkadaşlar. Yani bunlar lineer bağımlı oluyor. A'nın bir satırı bir başka satırının katıysa mesela 3 katı 5 katı yine determinant sıfır. Şimdi dördüncü özellik en önemli özelliğimiz arkadaşlar. Ona da yıldız koydum. O özellik ne? Eğer A matrisinin bir satırının bir katını bir başka satıra ilave edersek, verilen bir A matrisinin herhangi bir satırının bir katını, 3 katını, 5 katını ise bir başka satıra ilave edersek A matrisinin determinantı değişmez. Yani ne demek? Şurada bu bir elementer satır operasyonudur arkadaşlar ama özel bir elementer satır operasyonudur. Ne diyor burada? A matrisinin J'inci satırının alfa katını i'inci satıra ilave et. Yani onunla topla. İ'inci satırı yerine yaz. O zaman bir başka matris elde ederiz elbette B gibi. Neticede bu A ile B'nin determinantları eşittir. O halde bu özel bir tip elementer satır operasyonu. Ne o? Tekrar edersek bir satırın bir katını bir başka satıra ilave etmek. O zaman bu uygun elementer satır operasyonları yaparsak A'dan E eşelon matrisine doğru ulaşmaya çalışırız. Ulaştığımız neticede E ile A'nın determinantı neydi? Değişmeyeceğine göre o halde A'nın determinantı bu E eşelon matrisin determinantı olacaktır arkadaşlar. Beşinci özelliğimiz A ile A'nın transpozunun determinantı aynıdır. A çarpı B'nin determinantı teker teker A'nın determinantı çarpı B'nin determinantıdır. Verilen bir A matrisin A üzeri eksi 1 tersi vardır. Ancak ve ancak determinant sıfırdan farklıysa. O halde bir A matrisinin determinantı sıfırdan farklıysa muhakkak o A matrisinin A üzeri eksi 1 tersi mevcuttur. Dolayısıyla 8. özellik A'nın tersi varsa bu o zaman ne oluyor tersi varsa? A'nın determinantı sıfırdan farklı olur. Dolayısıyla A üzeri eksi 1'in determinantı o da eşittir 1 bölü determinant A'dır. Tabii ki bu özelliklerin hepsi ispatlanmaya muhtaç ama bunlara vakit olmadığı için 8 basitçe İspatı yaparsak o çünkü ispatı basit. 1 eşittir determinant I n'dir. Yani birim matrisin determinantı 1'di. Birim matris yerine A çarpı A üzeri eksi 1 yazabiliriz. A çarpı A üzeri eksi 1'in determinantı 6. özellikten determinant A çarpı determinant A eksi 1. Bu bir sayı, bu bir sayı. Determinant A eksi 1'i yalnız bırakırsak ne oluyor o da? 1 bölü bu determinant A bu tarafa geçti. 1 bölü determinant A. Determinant A'nın paydaya gelmesinde bir tehlike yok. Niçin? Çünkü determinant A sıfırdan farklıdır. Dolayısıyla 1 bölü determinant A demek herhangi bir tanımsızlık yaratmaz arkadaşlar. Teorik kısım bu kadar. Örneklere gelirsek bu örneklerde sürekli arkadaşlar şunu öğretmeye çalışacağız. Daha kolay determinant, verilen bir matrisin determinantı hesaplamak için bu söylediğimiz özel elementer satır operasyonlarının pratik olarak nasıl uygulandığını sizlere göstermeye çalışacağım. Şimdi birinci örneğe bakarsak arkadaşlar ne var bu örnekte? İşte A matrisimiz bu şekilde 1 artı x, x, x1, x2, x3, x1, 1 artı x2, x3, x1, x2, 1 artı x3. Bunun determinantı nedir? Şu anda bakarsak arkadaşlar x1, x1. Elementer satır operasyonu neydi? Burada bir merdiven oluşturmaya çalışıyorduk yani eşelon matrise gitmek için arkadaşlar. Tabii ki bu şu andaki bu satır için verdim ama bu kolon için yani sütunlar için de geçerlidir. Yukarıda belirtmiştim. Dolayısıyla şimdi ona dikkat edelim. Dolayısıyla ne olur arkadaşlar? Bunu sıfır yapabiliriz. Ne oluyor? İkinci satırın eksi katını buna ilave eder. X1 eksi x1. Burası sıfır olur. Tabii ki bunun eksi katı ne olacak arkadaşlar? Eksi 1 eksi x2. x2 gitti. Burası eksi 1 olur. Eksi x3'ü buna ilave edersek o da gitti. Eksi x3 artı x3 0. Burası 1 kaldı. Şu anda bunun determinantıyla bunun determinantı eşit. Şu anda ne yapabiliriz arkadaşlar? Bakın burada 1 eksi 1 var. O halde 1'i eksi 1'e ilave edersem, yani üçüncü kolonu, burada K harfi satır, sütun, S, S karışacağı için arkadaşlar kolon K'yi tercih ediyorum. Sembol olarak, notasyon olarak. Dolayısıyla üçüncü kolonu ikinci kolona ilave edersek Yani 1 eksi 1 burada bir 0 olur. İlave edersek işte kolon 2'de bir değişiklik olacak. Kolon 2 neymiş? Kolon 2 artı kolon 3. O halde kolon 3'ü buna ilave edersek ne olur? Birinci kolonda hiçbir değişiklik yok. O halde burası ilave ettik. X1 artı x2 oldu. İşte burası ne oldu? X1 artı x2 artı x3 oldu. Tamam, işte burası. 1 eksi 1 ilave ettim. 0 oldu. Şu anda böyle bir determinanta sahibim. Görüyorsunuz burada tamamen burası arkadaşlar 2 tane 0. Hemen 3 çarpı 3'üdü tipindeydi. Hemen 2 çarpı 2 tipine indirmek istiyorum. Yani ne yapmak istiyorum arkadaşlar? Üçüncü satıra göre determinantı hesaplarsam 0 çarpı bir şey gelmez. 0 çarpı bir şey gelmez. 1 çarpı 1 çarpı 1'in bulunduğu satır ve sütunu sil. O zaman bura 1 çarpı, yani buranın determinantı olur. Bu olur. Şu anda bakarsam arkadaşlar burada ne var? Şu anda hemen 2 çarpı 2 tipine indirmişim arkadaşlar. O halde bakın x1 x1 var. İkinci satıra birinci satırın eksi katını ilave edersem ikinci satırda değişiklik meydana gelecek. Birinci satırın eksi katını buna ilave ediyorum ikinci satıra. Yani satır 2 eksi satır 1 diyorum. O halde ilave edersem burası eksi 1 eksi x1 artı x1 eksi 1 geldi burası böyle. İkinci satırda değişiklik oluyor. Bunun eksi katıyla bu ikisi sadeleşecek. Sadece orada x1 kalacak. Şu anda determinantım bu hepsi birbirine eşit. Çünkü bu elementer satır operasyonları determinantı değişmiyordu. Eşitlik devam ediyor. Şu anda 2 çarpı 2 tipinde bu böyle bir determinantı sahibim. Gördüğünüz gibi bu kolonu buna ilave edersek arkadaşlar, yani ikinci kolonu birinci kolona ilave edersek eksi 1, 1 daha 0, burası 0 olacak. O halde ilave edersem ne oluyor? Kolon 1'de değişiklik olacak. Kolon 1, kolon 2, kolon 1'e katıyorum. Kolon 2, kolon 1'e katarsam 1 artı x1 artı x2 artı x3 burası ne oldu? 1 artı eksi 1 o da 0 oldu. Şu anda yeni determinantım bu oldu. Görüldüğü gibi arkadaşlar burası 0. O halde amaç uygulamayı gösteriyorum yani. Yoksa buradan da hesaplayabiliriz. Buradan da. Hayır, öyle yapmıyorum. Amacım en basit hale getirmek. Sürekli eşolon tipe getirmek. Bakın birinci satırda sıfırdan farklı ilk terimin 6 0. Tamam. O halde bu çarpı eksi bu. Bu çarpı bu.
X1 artı 1 artı x1 artı x2 artı x3 eksi 0 çarpı bu 0, yani determinant budur. Şimdi ikinci örneğime dönersem arkadaşlar. Ne o ikinci örnek? 1, 1, 1, x1, x2, x3, x1'in karesi, x2'nin karesi, x3'ün karesi. Bu determinant nedir? Yine aynı hikaye arkadaşlar. Bura 1 olduğu için bunun x1 katını buna ilave edersem, yani ikinci satıra, yani satır 1'in x1 katını, eksi katını tabii x2'ye, S2'ye yani satır 2'ye ilave edersem burası 0 olur. Birinci satırın x1 karesinin katını, birinci satırın x1 karesinin eksi katını üçüncü satıra ilave edersem burada 0 olur. İlave edersem bunlar elde ederim arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz bakın. Birinci satırda sıfırdan farklı ilk terimin altı tamamen 0. O halde birinci sütuna göre determinantı hesaplarsam hesaplayalım. 1 çarpı bunun bulunduğu satır ve sütunu sil. Sadece burası kalır. Burası o. Bu çarpı bir şey yok. Bu çarpı bir şey yok. Birinci sütuna göre arkadaşlar determinantı hesaplarsam sadece elimde buranın determinantı kalır. Ne oldu burası? 2 çarpı 2 tipinde. Daha burada düzgün bir şey elde edilemiyor arkadaşlar. Normal asal köşegen çarpı tali köşegen eksi tabii. Ve burada da bu iki kare farkı, bu da iki kare farkı açar ve x şu altını çizdim x2 eksi x1 ve x3 eksi x1. Her iki bu terim ve bu terim de ortak olduğu için x2 eksi x1 ve x3 eksi x1 ortak parantezine alırsam elimde sadece şununla şu kalır. Köşeli paranteze yazdım onu da. X3 artı x1. Evet. Burada eksi var. O halde eksi x2 eksi x1. X1'ler sadeleşti. Burası da ne olur? X3 eksi x2 olur. Dolayısıyla bu çarpı bu çarpı x3 eksi x2 cevap bu olacaktır arkadaşlar. Harika. Şimdi şu anda ne yapıyoruz arkadaşlar? Determinant hesaplamada yeni bir daha hızlı, çünkü matrislerin tipleri büyüdük sıra hesaplamak herhangi bir satıra ya da sütuna göre rastgele hesaplamak zor olacaktır. O halde bol bol sıfır elde etmek, herhangi bir ya da herhangi bir satır ya da sütunda sıfır elde etmek benim işime gelecektir. Hangi satırda ya da hangi sütunda bol sıfır elde ettim ise determinantı ona göre hesaplarım. Şimdi bu örneğin 4x4 tipinde bir matris. Şimdi bunun elementer satır operasyonu uygulayarak ne yapalım? Determinantını hesaplayalım arkadaşlar.
Çünkü o elementer satır operasyonu ne yapıyordu? Determinantın değerini değiştirmiyordu. Neydi o elementer satır operasyonu? Özel, eskiden anlattığım gibi genel değil, özel bir elementer satır operasyonuydu. Yani herhangi bir satırın katını, 3 katını, 5 katını, uygun katını bir başka satıra ilave etmek. Ya da herhangi bir kolonun yani sütunun katını, 3 katını, 5 katını bir başka satıra ilave etmek. Tabii ki burada arkadaşlar 1 bölü 2 katını, 3 bölü 5 katını ilave etmek ne olur? Yine determinantın içerisinde kesirler elde edilecektir. Dolayısıyla kesir toplamı zor olduğu için katta daima tam sayılar olması iyidir. Yani 3 bölü 5 katı işime yaramaz. Niye? 3 bölü 5 artı 7 bölü 8'i toplamak oldukça güç. Payda eşitlebilmem bu işin içinden çıkılamaz. O halde herhangi bir satırın katından kastımız 3 kat, 5 kat, eksi 2 kat, eksi 100 kat neyse tam sayı olacak. Kattan kastımız bu. Buna dikkat edelim. Kesirli bir kat istemiyoruz. O bizim işimize gelmez. Hesaplama zorluğu çıkarır. Neden? Çünkü kesirleri toplamak oldukça vakit alıcı bir şeydir. Tamam, bunu anladıysak o halde şu anda bakıyorum arkadaşlar. Yani şunun tamamını birinci satırın, yani birinci satırda 1 var. Bunun altını şurayı tamamen 0 yapabilirim. Nasıl yaparım arkadaşlar? Satır 2 diyeyim. Ne olsun? Bunun eksi 2 katını satır 2'ye, yani satır 2 eksi 2 tane satır 1 dersem bir şey olmaz. Tamam. Şurada eksi 2 var. Satır 3 yerine ne yapabilirim arkadaşlar? Satır 3 eksi 2. Bunun 2 katı artı 2 satır 1. Yani birinci satırın 2 katını satır 3'e ilave ediyorum. Ve satır 4. 1 var. Bu da 1. O halde satır 4 yerine ne yazabilirim arkadaşlar? Satır 4 eksi satır 1. Bunun eksi katını bile ilave edersem elbette orası 0 olur. O halde birinci satırda bir değişiklik yok. Yazalım. Ne olur? 1, eksi 1, 2, 3. Harika. Şu anda bunun eksi 2 katını buna ilave ettim. Eksi 2 artı 2 0. Bunun eksi 2 katı ne olur arkadaşlar? 2 0'a ilave ettim. 2. Bunun eksi 2 katı eksi 4, 1'e ilave ettim. Eksi 3 olur arkadaşlar.
Evet, burası eksi 2 katı 3 kere 2 eksi 6 3 kere 2 ne oldu? Eksi 6 4 daha artı 4 daha eksi 6 4 daha o da eksi 2 yapar arkadaşlar. Şu anda bunun iki katını buna ilave et. 2 eksi 2 orası 0 oldu. Bunun iki katı eksi 2 buna ilave ettim. Eksi zannederim 1 olur. Bunun iki katı ne olur arkadaşlar? 2 kere 2 4. 1 ilave ettim 5 olur. Harika. Bunun iki katı 3 kere 2 6. 1 daha o da 7 olur. Güzel. Bunun eksi yani birinci satırın eksi katını buna ilave edersem burası 0 olur. Bunun eksi katını buna ilave edersem eksiyle çarptım 1 olur. Burası 0 çünkü. Bunun eksi katı eksi 2 artı 1 o da eksi 1 olur arkadaşlar. Bunun eksi katı eksi 3 1 daha o da eksi 2 olur. Harika. Şu anda ne elde etmiş oldum arkadaşlar? Şu anda görüyorsunuz birinci satırda sıfırdan farklı ilk terimin altı tamamen sıfır. Hiç uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. İstesem burayı da sıfır yapabilirim ama hemen pratik olarak yaptığım iş benim asıl amacım eşelon matrise ulaşmaktan ziyade hemen matris 4x4 tipindeyse 3x3, 3x3 tipindeyse 2x2 yani tipini ufaltmak. O halde birinci sütuna göre determinantı hesaplarsam 1 çarpı 1'in bulunduğu satır ve sütunu sileyim. Buranın determinantı 0 çarpı bir şey yok, 0 çarpı bir şey yok, 0 çarpı bir şey yok. O halde ne oluyor arkadaşlar? O zaman şunu elde etmiş oluyorum. Ne oluyor? 2, 1 işareti ne? 1, 1 daha 2, 2 çift, 1 çift artı yani 1 çarpı bir şey yok. O halde 2 eksi 3 eksi 2. Harika. Ve ne oldu? 2 eksi 3 eksi 2 eksi 1 5 7 1 eksi 1 ve eksi 2 olur arkadaşlar. Şu anda bakın 4 çarpı 4'ten bir anda 3 çarpı 3 tipine indirgedim arkadaşlar. Şimdi nasıl bir satır operasyonu uygulayalım bakın. Bunun eksi 2 katını buna ilave edersem burası 0 olur. Evet. Ve bunun iki katını yani eksi 2'nin iki katını buna ilave edersem orası da 0 olur. O zaman yazalım. Yani ne yapıyorum? Satır 1'de bir değişiklik meydana getiriyorum. Getirmek istiyorum. Yukarı doğru uyguluyorum yani.
O zaman ne olsun arkadaşlar? Elementer satırı böyle satır 1. Satır 1 eksi 2 tane satır 3 diyorum. Yani 3. satırın eksi 2 katını bunu ilave edersem burası 0 olur. Ve satır 2 yerine de satır 2 artı satır 3 dersem, yani 1 eksi 1 toplarsam, yani 3. satırı 2. satıra ilave edersem, 3. satırı 2. satıra ilave edersem 2. satırda değişiklik olacak. Orada 0 olur. Dolayısıyla yapalım şimdi bu işlemi arkadaşlar. Ne oldu? Bunun eksi 2 katını buraya ilave ettik. Şu anda birinci satırda değişiklik olacak. Eksi 2 katı eksi 2 artı 2 burası 0. Bunun eksi 2 katı ne olur arkadaşlar? Eksi 2 ile eksi 1 çarparsam 2. 2 eksi 3'e katarsam orası da elbette eksi 1 olur. Şu anda bunun eksi 2 katı ne olur arkadaşlar? Eksi 2 ile eksi 2'yi çarparsam 4. 4 eksi 2. 4 eksi 2 o da elbette 2 olur. Harika. Şu anda ikinci satırda bir değişiklik olacak. Ne olacak? Üçüncü satırı ikinci satıra kattım. 1 eksi 1 0. Harika. Eksi 1'i 5'e kattım. 4. Ve eksi 2'yi 7'ye kattım. O da 5 oldu. Ne oldu? Üçüncü satırda bir değişiklik yok. 1, eksi 1 ve eksi 2. Harika. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Gördüğünüz gibi birinci sütunda, kolonda bol sıfır elde ettim. Şu anda birinci kolona göre determinantı açarsam, birinci kolona, birinci sütuna veya 0 çarpı bir şey yok, 0 çarpı bir şey yok, 1 çarpı, harika. Birim bulunduğu satır ve sütunu sil. O halde sadece buranın determinantı kalacak. Onu da yazarsam arkadaşlar ne oldu? Bir anda 2 çarpı 2 tipine indi. Eksi 1, 2, 4 ve 5. Harika. Bunun determinantı bildiğimiz gibi asal köşegen. Eksi 1 çarpı 5, eksi 5. Güzel. Tali köşegen eksi formülden 4 kere eksi 8. Eksi 8. Ne olur? Eksi 8, eksi 5 daha. O da eksi 13'dir. Eksi 13 harika bir sayı. Biraz da uğursuz bir sayı ama eksi 13, 13, eksi 13 asal bir sayıdır arkadaşlar. Teşekkür ederim.